Keyifli yaz tatil setlerimizi öğrencilerin öğrendiklerini unutmamaları ve bir üst sınıfa daha hazırlıklı olabilmeleri için 1, 2, 3 ve 4. sınıflar için ayrı ayrı hazırladık. Keyifli yaz tatil setimiz 5 kitaptan oluşmaktadır. Her bir sınıf setin içerisinde 3 adet aylık dergi, 12 fasikülden oluşan soru bankası ve Okuyorum Anlıyorum kitabı yer almaktadır. Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları için ayrı ayrı hazırladığımız dergilerimizde çocukların okuma anlama becerilerini geliştirmeye yönelik metinler ve metne bağlı sorular yer almaktadır. Ayrıca her dersin kazanım sıralamasına göre hazırlanan doğru yanlış, boşluk doldurma, eşleştirme gibi pek çok farklı etkinliklerle müfredattaki bütün konular tekrar edildi. Dergilerimizin son sayfalarında ise çocukların eğlenerek öğrenecekleri, dikkat ve zeka gelişimlerine katkı sağlayacak Bil, Bul, Çöz sayfalarına yer verildi. Keyifli Yaz Tatil setimizin 4. kitabı fasikül fasikül hazırlanan soru bankamızdır. Kitabımızın içerisindeki soruları Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanım sıralamasına göre hazırladık. Deneme sınavı tadındaki fasiküllerde yer alan beceri temelli çoktan seçmeli sorularla çocukların kendilerini değerlendirmeleri amaçlanmıştır. Setimizin 5. ve son kitabı Okuyorum Anlıyorum. Kitabımızdaki her hikaye Milli Eğitim Bakanlığı'nın konu önerileri dikkate alınarak yazılmıştır. Bu kitabımızda çocukların keyifle okuyacağı hikayelere ve her hikaye için okuduğunu anlama sorularıyla etkinliklere yer verdik. Kalbinizden sevgi, beyninizden bilgi, yüzünüzden gülümseme eksik olmasın. Keyifli tatiller.